Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Can Meşe, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu an karşınızda e, en tecrübeli ineklerimizden, en mazlum ineklerimizden Nazlı Hanım'la e, karşı karşıyasınız. Görmüş olduğunuz gibi buzağısı daha henüz üç günlük emzirme yapıyor. Meradan geldi. Şimdi bir hafta olana kadar bırakmayı düşünüyorum. Neden bir hafta olana kadar bırakmayı düşünüyorum? Ee, ortam müsait. Esasında soğuk olmadığı için tek başına kalabiliyor. Biraz daha toparlamasını istiyorum. Ondan sonra esasında on dört gün boyunca e, ayrı tutmam daha güzel olacak ama zorluk veriyor. Çünkü bunda, bu ineğimizde sağımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Oradan oraya e, taşıma yapıyoruz süt sağım makinesini. Önümüzdeki günlerde bu kızımızı da yukarıya alacağız ablalarının yanına. E, ineğimizi de üst tarafa alacağız. Muhtemelen oradan bir tane e, sağmadığımız ineklerimizden aşağıya çekeceğiz bu kısma. Çünkü kalabalık olmasını fazla istemiyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi bir maşallahınızı alırım arkadaşlar. Allah nazarlardan saklasın. Allah herkese nasip etsin e, böyle inekler. Göğüs yapısını görüyorsunuz. İneğimizin günlük ortalama yirmi litre sütü var. Bu pik seviyesinde değil henüz. Ee, yani çıkmadı. Pik seviyesinde yirmi beş litreleri de gördük arkadaşlar. Birazcık da ödem oluşmuştu. Allah'a şükür atlattık onu. Soğuk su, e, masaj yaparak atlattım. E, Allah'a şükürler olsun. Fazla ödem konusunda şey yapmak istemiyorum. Bakın görüyorsunuz yalıyor. Allah'tan bir üst kısmına döktüm arkadaşlar e, ilacı. O noktada ilaç olmuş olsaydı şimdi kaşıntısı için orayı yalamış olacaktı. Bu da e, ineğimizin sindirim sistemine problem verebilirdi. Kızım nasıl <laughs> bu ne içgüdüsel olarak vuruyor, oysa ki süt var. E, her süt, her vurduğunda sütü akıtıyor arkadaşlar. Şimdi dilediğince emebilir. Annesi de çok uysal, Allah'a şükürler olsun. Hiç sağımda da problem yaratmıyor. Sizi pek fazla rahatsız etmek istemiyorum. Yeni doğan buzağımız da bu şekilde arkadaşlar. Yavaş yavaş kendine geliyor. Önümüzdeki günlerde ablalarıyla beraber buluşturacağım onu da. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Allah'a şükürler olsun. Doğumlarımız bitti. Hepsi sağlıklı buzağlarımızın. Allah'ım inşallah yüzümüzü güldürür. Buzağı satışı önümüzdeki günlerde yapabilirim arkadaşlar. Ee, birkaç da yorum vardı. Arkadaşlara da dönüş yapacağım. Tam olarak yani nasıl, ne yapacağımızı e, belirlemedik açıkçası. Bir program yapmadık. Planlamayı yaptıktan sonra videoyu aracılığıyla bilgilendirme yapacağım herkese. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bize destek olmayı lütfen unutmayın.